Evet dostlar, dükkanımızın yeni hali. Beğenirsiniz umarım. Bayağı bir eziyet çektik ama çok güzel oldu. Tabii ufak tefek yapacağımız şeyler var ama genel görünüm bu şekilde. Bu kısma fazla bir şey yapmadık. Önceliğimiz ön cepheydi. Aynalar, tezgah, koltuk, dolaplar falan filan. Güzel bir görüntü ortaya çıktı. Siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz. YouTube'dan Şenol İstafiloğlu yazıp abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Hepinizi bekliyoruz. Saygılar sunuyoruz.